Yeniden merhaba arkadaşlar. Tekrardan hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ablama hazırladığım doğum günü hediyelerini göstereceğim. İki tanesi evden, diğeri ise bugün dışarıdan aldım arkadaşlar. Doğum günü yaklaşıyor ama ben çok sabırsız bir insan olduğum için ona şimdiden aldım ve bugün geldiğinde vereceğim. İlk öncelikle böyle bir hediye paketine koydum. Şurada iyi ki doğdun canım ablam, iyi ki varsın yazıyor ve burada da güzel günlerde kullanman dileğiyle yazıyor. Burada da bir çıkartma var. Şimdi içini açalım. Sürekli aldım ama hiç kullanmadım. Yani görüp beğendim ama gelince yani birazcık büyük işi gibi geldi. Daha yaşım gelmediğini düşünüyorum, o yüzden ablama vereceğim. Daha burada bir DeFacto etiketi ve şurada da bir şey duruyor. Şimdi içinde de iki hediye daha var. İçindeki küçük hediyelerden bir tanesi gülen yüzlü bir silgi. Bunu koymak istedim. Hani utanç, ne bileyim sanki yüz ifademi anlatır gibi yani mutlu olduğumu. Burada da bir lens kabı var arkadaşlar. Ablam lens kullanıyor ve onun için aldım. Aslında diğer ablam da kullanıyor. 3 tane ablam var. Ama ablam böyle cicili bicili şeyleri sevmediği için seven ablama aldım. Zaten doğum günü de yaklaşıyor dediğim ablama. Bu BİM'e daha bugün gelmiş. Hemen siz de alabilirsiniz. Kirazlısı da var bunun arkadaşlar. O kadar tatlı ki. Hem benim lensim olsa, daha yaşım küçük. Gerçekten bunu alıp hemen kullanırdım. Hatta şöyle almak isteyenler için içini de göstereyim. Arkadaşlar içi de çok küçük değil. Böyle elimden anlarsınız. İyi ki aldım. Ablam kesin çok sevinecek. Ben de zaten hediye verdiğim kişi mutlu olunca ben de zaten çok mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, benim göstereceklerim bu kadardı. Şuraya ben yapıştırıcı ile yapıştırayım. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yanındaki zil butonunu harekete geçirin ki videolardan siz ilk önce